İzmir'in Karabağlar ilçesinde bir düğün salonunda iki grup arasında çıkan kavga adeta meydan muharebesine döndü. Kadınlar kavgayı ayırmak için seferber oldu ama nafileydi. Olay polis gelene kadar da devam etti.
Tekmeler, tokatlar havada uçuştu, ortalık savaş alanına döndü. Bu görüntüler bir düğün sonrası kaydedildi. Olay gece saatlerinde İzmir'in Karabağlar ilçesi Sevgi Mahallesi'nde bulunan düğün salonu çıkışında yaşandı. Düğün sırasında iki grup arasında henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma yumruklu ve tekmeli kavgaya dönüştü. Erkeklerin birbirine girdiği kavgayı ayırmak için kadınlar da seferber oldu ancak çabaları sonuçsuz kaldı. Bir vatandaş tarafından kaydedilen kavga tüm hızıyla sürerken polis olay yerine geldi ve tarafları ayırdı.